Arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Halil. Bugün sizlerle phpMyAdmin video serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde bir tablodaki verileri listelemeyi, yani A'dan Z'ye sıralamayı, tersten sıralamayı, çoklu sıralamayı ve agresif yani fonksiyonlar üzerinde örneklerle size anlatmaya çalışacağım. Özellikle bu aggregate fonksiyonları, metotları yani sayısal metotları çok kullanılıyor PHP'de. Onları iyi anlamanızı dilerim. Videoya geçmeden önce lütfen bu yeni açtığım kanala abone olarak bana destek olmanız. Bu çok önemli. Lütfen arkadaşlar, destek olmadan izleyen çok arkadaş var. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan hemen geçelim. Şimdi oluşturduğumuz database tutorial tablosuna, database'ine giriyorum. Burada SQL kolonuna tıklıyorum. Şimdi verileri listelemek için select yıldız from müşteriler tablosunu order by ad kısmını A'dan Z'ye listele diyorum burada. Gördüğünüz gibi ad kısmı A'dan Z'ye olacak şekilde listeleniyor. Yani şu demek: select yıldız from müşteriler order by ad ASC. A'dan Z'ye listele. Bir de bunun tam tersi var. Desc. Böyle yaptığınızda gördüğünüz gibi Z'den A'ya tam tersi bir şekilde listelemiş olacağız. Şimdi peki bunu çoklu yapmak istersek ilk önce select diyorum. Bir önceki konuda da anlattığım üzere burada kolon isimlerini yazıyoruz. Soyad, from müşteriler order by, ha buraya şehri bir dakika, ad soyad şehir order by şehir diyorum. Bu SQL sözcüğünde demek istediğim ad, soyad ve şehir kolonlarını seç müşteriler tablosundan. Daha sonra şehir sütununu A'dan Z'ye bir şekilde listele diyorum. Gördüğünüz gibi şehir sütununu A'dan Z'ye listeliyor. Ama burada dikkat ederseniz soyad ve ad kısmını bir sıralama ve listeleme yapmadı. Onu da dahil edebilmemiz için tekrardan bir SQL sözcüğü yazıyorum. Ad, soyad, şehir kolonlarını seçiyorum. From müşteriler order by.
Ad ASC yani A'dan Z'ye, sonra virgül koyuyorum. Şehir desc diyorum. Burada bu SQL cümleciği şunu anlatıyor. Ad, soyad ve şehir kolonlarını seç ama seçtiğim kolonlardan ad kısmını, ad kolonunu ASC yani A'dan Z'ye olarak listele. Şehir kolonundaki verileri de Z'den A'ya listele demek istiyorum. Git dediğimde gördüğünüz gibi birisi A'dan Z'ye, diğeri de Z'den A'ya şekilde çoklu bir şekilde sıralamış oluyoruz. Peki kolona göre, şu müşteriler tablosundaki kolona göre isim vermeden kolona göre sıralama yaptırmak istesek onun içinde select yıldız from müşteriler order by sayısal bir değer veriyorum. 2 numaralı kolonu A'dan Z'den A'ya listele. Gördüğünüz gibi 1, 2 Z'den A'ya şekilde sıralı bir şekilde listeliyor. Şimdi agregatif metotlara geliyorum. Bunlar nelerdir? İlki sum, toplam değeri verir. Buraya select sum fiyat from ürünler. Bu SQL sözcüğü de demek istediğim ürünler tablosundaki fiyat kolonunun toplam değerini bana ver demek istiyorum. Gördüğünüz gibi 17.030 değerini alıyoruz. Sum fonksiyonu toplam değeri verir. Bunu bir önceki videoda da öğrendiğimiz gibi S takısı kullanarak takma bir isim de kullanabiliriz. Sum neydi bir dakika, kolonun adı fiyattı, pardon. Sum fiyat S toplam fiyat diyorum. Takma bir isim koyuyorum. From ürünler. Ne oldu? Ha, yanlış yaptık. Tamam. Tamam. Şöyle yaparsak select sum fiyat s toplam from ürünler.
Şöyle yaparsak gördüğünüz gibi toplam diye bir takma kolona takma bir ad koyuyorum ve onu da tüm içindeki verileri listeliyor. Şimdi bir diğer konumuza count'a gelelim. Bu özellikle PHP'de çok kullanılıyor. O da şöyle select count yıldız dediğimde as toplam satır sayısı from ürünler. Şöyle yaptığımızda toplam 14 tane satır olduğunu söylüyor. Bakıyoruz 14. SQL'e geri geliyoruz. Ürünler tablosundaki fiyatların toplamını, yok bir dakika toplamını görelim. Ha, yok o bunda değil, Max'ta. Tamam. Şimdi bir de agresif fonksiyonlarda max var. Select max fiyat as maksimum en yüksek fiyat diyelim kolonumuzun takma adına from ürünler. Ürünlerdeki bu SQL cümleciği ürünlerdeki ürünler tablosundaki fiyat kolonundaki en yüksek fiyatı bize listeleyecek. O da 2200'müş. Şuradan onayladığımız zaman gördüğünüz gibi 2200. Bunun tam tersi var. Min var. Select min fiyat diyorum. From, hatta buna bir takma isim koyalım karışmasın. En düşük fiyat. From ürünler. Ürünler tablosundaki fiyat kolonunun en düşük, bu minimum o demek, en düşük fiyatlı ürününü bana listele demek anlamına geliyor. Bu da 500'müş. Şuradan da teyit ettiğimize göre edeceğiz. Nokia serisi 500 diyor. Gördüğünüz gibi. Bu agresif fonksiyonlar, yani sayısal fonksiyonlar çok önemli. PHP'de veri çekerken falan çok kullanılıyor. İsterseniz tekrardan bir üstünden geçelim. Neleri gördük? Sum, toplam değeri. Şuraya sum fiyat dediğimde ürünler tablosundaki fiyat kolonunun toplam ürünlerin toplam değerlerini bize veriyor. 17.030. Sonra count vardı. Bu en çok kullanılanlardan count. Şöyle yıldız asterisk işareti korsanız as toplam kayıt diyelim. Takma bir isim koydum. From ürünler. Git diyorum. Gördüğünüz gibi toplam kayıt 14 tane var. Sonra max min en düşük fiyatı veriyor. En yüksek fiyatı. Tabii bu agresif fonksiyonlar sayısal değerler türetiyor. Sayısal değerler için geçerli. String değerler için geçerli değil.
Konumuzu bu bölümümüzde burada bitiriyorum. Arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz yorum yapın. Bana destek olun. Kanal daha yeni. Çok güzel içerikler gelecek. Mobil uygulama içerikleri gelecek. PHP içerikleri gelecek. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.